Ben doğduğumda her şey fazlaca zorluydu. Ama ben yine de hayata tutundum. Sonra da ne zaman biri başaramazsın dese, inat edip en sonuna kadar götürdüm. Her adımda, her fikirde, her harekette geliştim, değiştim. Ben en başta kendime inandım. Böylece hiçbir zaman korkmadım. Durmadan çalıştım, ilkleri başardım. İçim içime sığmadı haliyle. Ben Cumhuriyetle doğdum. Cumhuriyetin ta kendisi oldum. Ve şimdi yaşım doksan dokuz. Ruhum sonsuz. Geride kalan doksan dokuz yılın ardından Cumhuriyet'in yüzüncü yılı bizleri bekliyor.